Karlı Dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak. Heidi, hep dostun kalacak. Heidi, mutlu olalım senle. Mutlu olalım senle. Mutlu olalım senle.
Malikanede Hapis.
Hmm. Hmm. Doğudaki dağları görebiliyoruz. Bu yarın hava açacak demektir.
<laughs> Nihayet. Bu kar fırtınası hiç dinmeyecek gibiydi. Ben paltomu giyiyorum ve tabii bir de... Aa! Hmm. Büyük baba, bu da kim?
Hmm. Şey, o sensin, ailenle birlikte.
Ha?
Tobias ve Adelaide. O malikanede çekildi, hepimiz bir arada yaşarken.
Bu kasabadaki malikane mi?
Hı hı, eskiden orada yaşardık.
Hmm. Oraya gitmek isterim. Beni götürür müsün?
Ah, götürmesem daha iyi Heidi. Benim orada çok fazla kötü hatıram var.
Aa, ne peki? Hmm.
Ah. Heidi, haklı çıktım. Kar nihayet durmuş kızım. Hmm.
Ha? Gerçekten mi? Aha, hiç bu kadar kar görmemiştim. <laughs> Aa! <laughs> Yaşasın!
Buralarda kış böyledir işte. Kar kalınlığı bazen iki metreyi bulur.
<laughs> <laughs> Büyük baba. <laughs> Gidip büyük anne ve Peter'in nasıl olduğuna bakabilir miyim? Birlikte gideriz.
Peter bugün okuldadır Heidi. Onunla şimdi görüşemezsin.
Ha.
Dinle, yapacak çok iş var. Yardım edersen sonra seni büyük anneye götürürüm ve Peter'i görürsün.
O halde kaybedecek vakit yok.
<laughs> Bekle. Bunu kullan. Ben kulübeden diğerini alırım. <laughs> Hmm. Ancak gerçekten çalışan insan dinlenmenin keyfini sürebilir.
Artık kasabaya inebilir miyiz peki?
Hı hı.
Yaşasın! <laughs> Bu taraftan gitmiyor muyuz? Hı? Büyük baba!
Oraya yavaş yavaş mı gitmek istersin? Yoksa akıllı yoldan mı?
<laughs> Daha önce hiç kızağa binmemiştim ben. <laughs>
<laughs>
Hı? Ah, ah. Haydi.
Günaydın Brigitte.
Amca.
Günaydın Brigitte.
Ah, artık karın durduğunu sanıyordum.
Durdu da. Ama biz aşağı akıllı yoldan indik. <laughs> Büyük anne, seni gördüğüme öyle çok sevindim ki.
Oh, merhaba küçük kızım.
Çok uzun zaman oldu, öyle değil mi?
Kar hiç durmayacakmışçasına yağdı değil mi?
Aslında çok güzeldi ama biraz fazla uzun sürdü. Kendimi çok yalnız hissettim ve hiçbirinizi göremedim.
İsterseniz bunu tamir edebilirim.
Mecbur değilsiniz.
Alet çantanız nerede?
Ee, kulübede, dolabın arkasında. Çok naziksin amca.
Büyük baba.
Hı?
Kızağı da alıp Peter'in okul çıkışına gidebilir miyim?
Hmm, tamam. Ama hava kararmadan dön.
Teşekkür ederim büyük baba. <laughs>
Dikkatli ol Heidi.
Olurum.
Ve gün sona erdi. Ee,
Güneş.
güneş de battı ve ee,
Gökyüzündeki beyaz yıldızlar da...
gökyüzündeki beyaz yıldızlar da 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 e, e, keçiler.
Hmm. Sessiz olun. Ha, geç otur yerine Peter ve gelecek sefere derse hazırlıklı gel. Pekala, şimdi aritmetiğe geçiyoruz. Hmm. Bunun sorumlusu hanginiz bakalım?
Bunu o yaptı Bay Traber. Ha?
Ne? Ben bir şey yapmadım.
Otur Peter.
Hı? Hmm. Hmm.
Hı hı. Hı? Carl, akıllı çocuklara iki kez söylenmesi gerekmez. Okulda ciddiyetimizi korumamız ve derslere odaklanmamız gerekir. Madem hala yazabilecek kadar boşluğun var, elli satır ekleyelim. Söylediğimi yaz. Oo, anlaşılan sen de biraz yazı yazmak istiyorsun Teresa.
Hayır Bay Traber.
Bunu beni kandırmaya çalışmadan önce düşünecektin. elli satırda sen yaz.
Ama...
Kendi kazdığım kuyuya düşüyorum yaz. Kendimden başka kimseyi suçlayamam.
Aa. Hadi gidelim. <laughs> Peter.
Hı? Haydi.
Seni gördüğüme sevindim.
Bu karda kasabaya kadar gelebildin demek.
Bu ikisinin o kadar kötü olabildiğine inanamıyorum.
Hmm, evet ama hak ettikleri şeyi buldular.
Bay Traber sayesinde oldu. O çok adil biri. Hiç de senin anlattığın gibi değilmiş.
İstediği kadar adil olabilir. Yine de bana okulu sevdirmesi biraz zor.
Peki bir kızak turuna ne dersin?
Hı? Hmm.
<laughs>
<laughs> Hı?
Ne kadar da huzurlu görünüyor. Çok... Aa,
Oh, hey!
<laughs> Buruşmuş kağıttan çok daha sert değil mi Peter? Ne?
Bu hiç adil
Hadi.
<laughs>
Hadi gelin, bu yokuş tek bir yere iniyor.
Hmm. Hmm.
Yaşasın!
Kasabada bize bulaşamazlar artık.
Burası büyük babamın eviymiş galiba.
Evet öyle. Ama çok uzun süredir kimse yaşamıyor. Biliyor musun?
Öyle mi?
Hı hı. Belki bir bakabiliriz. Ne dersin?
E, şey... E, peki tamam.
Ah. Önden buyurun bayan. Oh.
Ha?
Hadi gel.
Artık bir yere kaçamazsın keçi çobanı.
Kilitli.
Büyük babam kulübenin anahtarını hep duvarın yanındaki bir taşın altına bırakır. Ha? Evet.
Evet keçi çobanı. Aldığımız cezanın hesabını vereceksin Peter.
Ah.
Kapıyı kilitledi.
Belki başka bir giriş daha vardır. Gel hadi.
Ee, e, ben burada kalayım.
Hadi yürü.
Şey ama e, içeride ne var bilmiyoruz. Sizi burada beklesem daha iyi olur. Hem böylece ben e, kaçmaya çalışırlarsa onları yakalarım.
Nasıl istersen.
Hı.
Hadi Karl, biz arkaya bir bakalım.
Saklanmamız gerek. Benimle gel. Hı? Burası ikimizi alamayacak kadar küçükmüş. Ayrılsak çok iyi olacak. Heidi?
Bak. Bu büyük babam mı?
Hı hı. Ona çok benziyor. Hı.
Hmm.
Hı? Ha?
Hey Teresa, bak işte şurası. Oradan içeri girebiliriz.
Hmm.
Hmm.
Şuraya.
Hmm.
Hmm. Hı? Üst katta bunlar.
O zaman orada kapana kısıldılar.
Hı?
Hmm.
Bu da neydi böyle?
Hiçbir şey değil şaşkın. Sadece bizi korkutmaya çalışıyorlar. Hepsi bu.
Hmm. Pekala. Sen burada kal. Ben diğerinin icabına bakarım.
Hmm.
Hmm. Ha!
Aa! Artık elimden kurtulamazsın küçük keçi.
Ha! Hı?
Hey! Yakalandın.
E, kıpırdanıp durma keçi çobanı.
Beni yakalayamazsın.
Sen öyle sanıyorsun.
Ah!
Ha? Ha? Peter! Carl! Peter! Carl! Peter! Carl! Peter! Carl! Peter! Carl!
<laughs> Yakala yakalayabilirsen Carl.
Nerede kaldı bunlar? Yoksa sağırlar mı? Hey! Hey, beni dinliyor musun?
Aa.
Aa!
Hey!
Sicilya, ilkbahar geldi. Savaş hala kapımızda. Seni özledim. Küçük Tobias'ı benim için öp lütfen. Seni seviyorum Anna.
Onu bana ver. Tobias benim babamdı.
Hı. Bu aşağı inmemizi sağlayacak mı?
Hmm.
Tıpkı eski günlerdeki gibi. Her sonbaharda aşağı iner kasabadaki bütün tamir işlerini sen hallederdin.
Bir dahaki gelişimde çatıya da göz atmalıyım.
Tobias'la birlikte malikanede yaşadığın o günlerden bahsediyorum tabii ve Heidi ile.
Hmm. Heidi nerede kalmış olabilir?
E, saat beş oldu. Aşağı inmem gerekiyor. Burada böyle kalmamız senin suçun. Kaçıp buraya saklandın ve beni de peşine taktın. Senin yüzünden geç kalırsam başım derde girer.
Merak etme, inmenin bir yolunu buluruz ama bizi bir daha kovalamayacağına söz ver.
Bizi buradan çıkarırsan sana her türlü sözü veririm.
Burada gürültü çıkarmamızı sağlayacak bir şeyler bulabiliriz bence.
Hı? Bayan Keller, burada ne işiniz var?
Teresa'yı arıyorum tabii. Dükkanda ona ihtiyacımız var.
Ben onu öğleden sonra hiç görmedim. Sanırım okulda kalmıştı. Bay Traber'ın temizlik yapmasına yardım edecekti. <laughs>
Sanmam ama Teresa'yı görecek olursan ona teslimatlarımı kaçırırsan başının derde gireceğini söyle.
Peki efendim. Hı?
Hı?
Aşağı in. Artık benden kurtulamazsın keçi çobanı.
İşte sana cevabım bu.
<laughs> Kıskaladım.
Hey Carl.
Ha?
Hı?
Ha?
Hı?
Ha?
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 Nedir bu? Hey hey, beni de bekleyin.
Yardım edin.
Haydi Teresa.
Evet, nihayet gelebildiniz.
Teresa, annen sokaklarda seni arıyor.
Acele edin, bizi aşağı indirmelisiniz.
Barıştık mı?
Hı hı.
Ha? Tamam. Teker teker gelin.
Teşekkür ederiz.
Siz ikiniz aşağıda neler?
Ne böyle?
Hmm.
Anne.
E, Bayan Keller, Teresa geç kalmak istememişti. Biz sadece biraz... Hmm.
Hadi gidelim Carl.
Zavallı Teresa.
Hı?
Annesi okulda da ceza aldığını öğrenince ona çok kızacak.
Hmm. Bunu kendi istedi diyebiliriz.
Geç oldu. Umarım büyük babam çok endişelenmemiştir.
Siz ikiniz neredeydiniz?
Özür dilerim büyük baba. Kızakla kayarken zaman kavramını yitirdik. Sonra da malikaneye girdik.
Malikaneye mi?
Evet, e, şey, e, Carl ve arkadaşları bizi kovalıyordu. Saklanacak bir yer arıyorduk.
Neyse ki kimseye bir şey olmadı, değil mi?
Hı hı.
Hmm. Gidelim. Saat geç oldu.
Büyük baba, senin malikanedeki tablonu çok beğendim.
Hı? Aa, <laughs> o ben değilim. O benim babam. Malikaneyi o inşa etti.
Peki büyük baba, Anna kim?
Anna senin büyük annendi. Yani babanın annesi, benim eşim.
Büyük baba, bana ondan bahsedebilir misin? Tabii ki anne ve babamdan da.
Şimdi olmaz Heidi.
Hmm.
Belki bir gün.
Sicilya epey güneşli bir yere benziyor. Sence Cikcik oraya mı gitmiştir?
Belki Heidi, belki.